Sinop tarihi surları birçok medeniyetin kalıntılarını biriktiriyor ve artık üzerinde çok uzun yıllardır çok büyük bir yük çekiyor. Bu meydan projesi kapsamında Sinop silüetinin bir kısmı, surların silüetinin bir kısmı ortaya çıktı ve surlarda bakım çalışmaları yapıldı. Ama cezaevine giden yoldaki bu surların üzerindeki yapılar zaten zamanında kaçak yapılmış ve hiç uygun olmayan yapılardı ve bunlar aynı zamanda surların restorasyonu için büyük bir zorluktu. Ve bunun temizlenmesi bence Sinop surları, tarihi Sinop surları açısından çok önemli. Yani meydan projesi kapsamında zaten özellikle Atatürk Caddesi'nde bulunan surlar silüet olarak çok güzel ortaya çıktı. Yine Saat Kulesi çok güzel ortaya çıktı. Bu sur restorasyonunun bu taraf cezaevi tarafına doğru, yani batı yönünde düzenlenmesine olanak sağlayacak. Bunu kesinlikle tüm Sinopluların desteklemesi gerekiyor.